İyi günler. Bugün on iki aylık bir ücret bordrosu programı paylaşacağım sizlerle. Bu program ile bir kişinin brüt ücreti üzerinden bir yılın tüm aylarına ait net ücretlerini, vergi kesintilerini hesaplayabileceğiz. Programın hemen altına bir de muhasebe kaydı ekledim. Bu kayıtla kişinin herhangi bir aydaki muhasebe kaydını da vergi kesintilerini, ödenecek sigorta toplamlarını ve toplam maliyeti hesaplayabiliyoruz. Ve bunun muhasebe kaydını görebiliyoruz. Program kısaca şöyle çalışıyor. Brüt ücretini giriyoruz. Bir kişinin mesela on bin T L için girelim. on bin T L için bir kişinin bütün aylarda şu an iki bin yirmi iki yılı için çalışıyor. Net ücretlerini ve vergi kesintilerini hesaplatabiliyoruz. Ve yine bu on bin T L brüt ücretli kişinin istediğimiz herhangi bir aydaki muhasebe kaydını, yani ücret ay sonundaki ücret tahakkuk kaydını buradan görebiliyoruz. Örneğin Ağustos ayındaki bu kişinin ücret kaydında net ücreti yedi bin beş yüz bir T L'ymiş. Burada net ücreti yedi bin beş yüz bir T L olduğunu görebiliyoruz. Yine muhasebe kaydı için şuraya kısa açıklamalar ekledim. Yine bir de özet kısmını hazırladım. Yine burada da brüt ücreti on iki bin T L için diyelim bir kişinin yine benzer şekilde ücret bordroları hesaplanıyor tüm aylara göre. Fakat biraz daha özet biçimde yaptım burayı. Böylelikle daha derli toplu, daha özetlenmiş bir şekilde buradan da izleyebilirsiniz. Yine muhasebe kaydını da buraya ekledim. Yani mesela brüt ücreti on iki bin T L olan bir kişinin net ücretleri azalarak gidiyor. Vergi matrahına bağlı olarak. Çünkü artan oranlı tarife nedeniyle. Örneğin bu kişinin yine Temmuz ayındaki ücret bordrosunu buradan görebiliyoruz ve Temmuz ayındaki yine muhasebe kaydını buradan izleyebiliyoruz. Bu kişi için işverenin ödemesi gereken toplam tutarın on dört bin yüz T L olduğunu da buradan görebiliyoruz. Programın linkini videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar, başarılar dilerim.